Vay, burada bir sürü klaslar var. Barbar, dövüşçü, o. Oğlum Gandalf bile var lan. Legolas da var. Ama ben sıradan kılıçlı adamı seçeceğim çünkü büyük ihtimalle oyundaki en iyi karakter budur. Ne oluyor lan? Oğlum neredeyiz? O adam ölmüş yanımda. O ölmüş adamın üzerine neden arıyorum? Oğlum biz birileri yürüyor orada, bir sesler duyuyorum ama aa, para alırız. Şurada şöyle bir kılıcımızı alalım. Selamünaleyküm. Anasını avradını, adam geliyor. Oğlum bu ne lan? Uçan böcek var. Sen bir öl. Oğlum ne gıcıksın ya. Zehirledi pislik herif ya. Dur sen. Ha, seni bir kesti güzel. Sen de bir gel. Lan öldük oğlum. Gazın içinde kaldık. Kafayı yiyeceğim. İlk maça girdim abi. Daha demin kesinlikle osuruk atan böceğe ölmedim. Ve şimdi ilk defa oyuna girdim. <laughs> Ben anlatıyorum. Oğlum bu sefer bizim silahlar değişmiş lan. Allah, bunlara nasıl savunacağız biz? Bıçak mışak darbeleri. Hop oğlum gene. <laughs> Ya oğlum çok zor oyun ya. Gene öldüm ya. Böyle bir şey olamaz arkadaşlar. Harbiden çok zor. Taktiksel dövüşmek lazım. Uzaktan gelen... Oğlum bu nasıl bir rezillik lan. Ölmüş adamın ayakkabısını çalıyor yüklenme ekranında. Böyle bir şey olamaz. Selamünaleyküm lan. Bu sefer hepinizi keseceğim. Oğlum bir başlasaydık direkt adam spawn oldu yanımda bir şeyler. Aa, benim baltam vardı. Arkadaşlar burayı boş verin. Bizim yedi sülalemizi burada şey yaparlar. Biz buradan çıkalım en iyisi. Selamünaleyküm. Dayıyı şöyle bir kestik güzelce. Öl lan. Şöyle bir bakalım. Oy, loot yaptık. Vay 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 vay. Şöyle bir kaskımızı kuşanalım abi. Ne iş? Wow wow wow. Bir şeyler atıyor. Lan seni var ya. Biçtim seni. Biçtim seni. Sen yoksun artık. Sıkıştırıyor pislik herif ya. Oğlum kalkanına çarptı. Kafayı yiyeceğim. <laughs> Arkadaşlar spellleri öğrenmem lazım artık. Kaçtır başlayıp başlayıp ölüyorum. Böyle bir şey yok. Oğlum bu sefer var ya. Sülalenizi buradan lootlayıp çıkmazsam adam değilim lan. Hadi lan. Hodri meydan diyorum. Vay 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 vay. Of. Of ne diyorsun? Baltalı bir şekilde. Vay vay vay. Çekicimiz de var artık. Çekicinin olayı ne bilmiyorum ama. O, anasını avradını, burada bir şey varmış. Hop. Lan ne oluyor? Necromancer geldi. Anasını avradını. Lan oğlum. <laughs> Ölüme simülasyonu ya. Böyle bir şey olamaz artık. Burada bekleme odası. Dayılar tabii full armor falan. Oğlum nasıl böyle hızlı dalabilirim ya? Antrenman yapmam lazım. Böyle direkt atlıyorum zindana, içimden geçiyorlar ya. Böyle bir şey olamaz. Oğlum ne oluyor lan? Gene bir karanlık bir olaylar. Kapkaranlık odada başladık. Şöyle bir açalım da. Aman direkt iskelet çıkacak karşımıza şu an var ya. Şöyle bir atalım şunu. Önümüz gözüksün. Hop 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 şöyle. Oo, arkadan sıkıntı geliyor. Bak bak yakıyor bir de pislik herif. Şöyle torçla vururum kafana. Vay, bu sefer fena kesmedik. Gene canımız gitti ama yapacak bir şey yok abi. Vay vay, altın dişi falan varmış lan.
Ne iş kardeş? Şunu bir alalım. Bu torçları dikkatli kullanmamız lazım derken speed daha az ama ya bunda. Agility falan var ama. Neyse abi şöyle bir yavaş yavaş gidelim de. Aman abi aman abi. Gene başlamayalım. Şöyle arkasına geçip keşke heal yapsaydım az önceki odada. Arkadaşlar bitmiş olabiliriz ufaktan. Dört tane iskelet üzeri. Oğlum nasıl dodge'layayım ben bunları? Dodge. Ne oluyor? Yine bir başladık arkadaşlar böyle bir. Kutuları kırılmıyor mu la? Ah kırıldı. Takamıyoruz ama. Şöyle tak, bu ne lan? Candle holder. Şöyle bir protection veren şeyden kullandım bir. O bak şunu keseriz. Şu kolay abi. Şuna pek bir şey yok. Böyle kafasına bir kodum şunun. Ufacık da boy var zaten. Direkt yamuluyor. Öbürleri sıkıntı. Şu iskeletler sıkıntı. Bir de boyları da uzun, bir şey yapamıyorsun onlara tam. Şöyle bir lootlayalım abi. Bunu nasıl kullanacağız? Kullanamıyoruz galiba değil mi? Yoksa böyle yok yok kullanılmıyor. Direkt kılıçla da hallediyoruz aslında ya. Dagger'a pek bir gerek yoktu. Şöyle bakalım armor. Oy bunun armoru var. Ama bunun diğer şeyleri de var. Yok ya bu daha iyi aslında. Aslında bu daha ay bu daha az hareket hızı şey yapıyor. Daha iyi. Şunları söndürünce biz görmüyorlar mı? Onu merak ediyorum. Şunun bir özelliklere bakalım. Speed'i de var. Magic resistance falan. Yani o değil gibi ya. Şöyle şunu koyalım. Şöyle hızlıca bir loot yapalım. Birisi, birileri gelmeden hemen. Oğlum dızladım da. Sizi var ya. Oğlum yarasa da ölmeyiz değil mi? Yarasa bile kaç darbede ölüyor ya. Böyle bir şey yok. Bıçak gezdiriyor biliyorsunuz. İllegal yarasa ya. Tamam şu okları da satarız falan bir şeyler yaparız. Double kılıçla gidelim ya şöyle. Oyunun mekanikleri çok iyi ama bayağı zor bir oyun. Direkt şöyle sallayarak keseriz. Rahat bir şekilde. Bak bu sefer iyi dayandım. Şu an bayağı bir hasar aldık. Şöyle bir potion atalım bir. Bir de bandaj basalım üzerine. Bu sefer çıkacağım abi bu zindandan. Bu zindandan bir çıkarsam video biter. Bu sefer bu zindandan çıkacağım abi. Biraz oğlum ne iş lan. Bir sesler falan geliyor. Bir tuhaf tuhaf garip garip sesler çıkarıyorlar. Oo küre falan. Aman abi aman bir sıkıntı olmasın da. İşte biz nereye gidiyorduk? Şöyle bir gidelim abi. Şu taraf. Tamam bir eleman yok burada. Hemen kıralım şu kutuyu da bir. Sandığa da bakacağım. Aman abi sandığa bakar, bakarken harbiden çok fena tırsıyorum şu an. O bayağı bir şey var ama biri geliyor. Şöyle kafana kafana yersin o baltayı. O baltayı kafana yersin kardeşim. Öyle aval aval gezersen tabi yersin onu. Ne iş? Şunu at abi. Şunun özellikler daha iyi kalsın. Oğlum kapıyı falan kırmazlar değil mi ya? Bu hız, hızımızı yavaşlatıyor ama bu tırtolardan daha iyi ya. Şunu şöyle bir koyalım. Şöyle bir uyuyacağım ya. Cidden uyuyacağım şu an. Bir canımız kendine gelsin abi. Aman şuradan bir sağdan soldan çıkmasınlar da yerden falan iskelet çıkarsa direkt biteriz abi. Cidden söylüyorum direkt biteriz. Şimdi şu mağaradan çıkmanın bir yolunu bulmamız lazım. Onun için de içeriye doğru geçeceğiz. Şöyle bir canını toplasın da. Biraz sabır gerektiriyor abi bu oyun. Bu oyunu yayında oynayacağım var ya. Bak bu sefer harbiden iyi dayandık. Cidden iyi dayandık. Oğlum benim ses açık oyunda. Beni duyuyor şu çarlar ya. Tamam abi. Bu kadar can iyi. Oo, içeride Necromancer mı dersin? Ula gerçek oyuncu da var orada. Şurada mavi bir ikon vardı abi.
Ne işe yaradığını bilmiyorum. Map'te gözüküyor şu an. Şu kutu galiba. Özel bir item var galiba içinde. Şu hangisi? Şunu atalım. Dur la dur. Şunu al. Yok, şunları at. Şu oklar dursun, şunları en kötü satarız hani. Şöyle şunu kullanalım abi. Direkt loot yapacağım var ya şu an. Aa, bunu bu çarda kullanamıyoruz değil mi? Tamam, şu lootlar kalsın. Şunları satarız falan şimdi. Dur. Bu kötü. Şurada bir o mega large chest falan diyor. Oğlum buradan bir pahalı bir şey çıksa da satsak falan. Oy, mistik eldivenler falan mı dersin? Ne dersin? Her şey var. Tamam, şu bir kenarda dursun abi. üç tane fırlatmalık baltayı alacağım. Bunları bunu biz satarız la. Nadir olanı alacağım, dur. Tamam, bu dandik zaten. Şunu satarız falan, bir şeyler yaparız. Dursun abi şöyle, of. Bayağı bir loot yaptık ya. Şimdi buradan olay loot yapmak değil zaten. Olay bu, şu an buradan çıkmak. Aman abi ses vermeyelim fazla. Amma hasar verdin ama sen de ha. Kesiyoruz kesiyoruz ölmüyor. Böyle bir şey yok. Burada pusacağım abi. Çıkacağım ve bölüm bitecek. Hadi görevimiz bu. Buradan çıkmayı başarırız ya. Oğlum bayağı da loot yaptık var ya şu an. Ne oluyor lan? Bir şeyler mi uçuyor buraya doğru? Oğlum bir taş sesleri, bir patlama falan olacak da. Map de açılmıyor arkadaşlar. Biz buradan çıkabilecek miyiz ki? Aman bittik abi. Bu öldüğümüz andır. Yok yok, yapma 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 yapma. Abi nasıl sattım ya? Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. Keseceğim seni. Keseceğim seni. Activate lever. Kaldır beni. Çıkar beni bu zindandan. Bu muydu abi? O kadar can verdik. Bu muydu ya? Arkadaşlar acilen canımı toplayıp buradan çıkmam lazım ama nasıl çıkacağımı bilmiyorum. Harbiden bilmiyorum nasıl çıkacağım, çıkmam gerektiğini. Bak şu ileriden çıkacağız. Haritada bir yol gözüküyor ama dışarıya mı gidiyor, başka bir yere mi gidiyor harbiden bilmiyorum ama başka şansımız yok arkadaşlar. Cidden buradan bir şekilde çıkmamız lazım. Dur şu bir dursun. O zamana kadar bir can toplayayım hemen. Can da bayağı yavaş toplanıyor ya. üç dakikamız var. Acilen çıkmamız lazım buradan. Ah, burada bir kapı var. Toplayamıyoruz. Abi burası... Buranın çıkışı yok. Öldük abi. <laughs> Kafayı yiyeceğim.